Ekip halinde göre yapmamız lazım. Yani şimdi bir bina yapılırken öncelikle şunu söyleyeyim. İtfaiye Müdürlüğü o binanın yapım aşamasında devrede değil. İmar Müdürlüğü'ndeki görevli arkadaşlarımız, mimarlarımız, mühendislerimiz o esnada vatandaşla görüşüyor. O bina yangın yönünden yangın yönetmeliğine uygun bir şekilde tamamlanmış olması gerekir. Kendi yönetmeliğinde biz yangın merdiveni olup olmadığını ayıramayız dedi bize ama bu yangın yönetmeliği onun üstünde olduğu için bu yönetmelikle ilgili maddelerde yangın merdiveninden konumlu yangın merdiveni ise tek merdiven varsa binada doğalgaz hattı geçmez ibaresi var gibi. Yani o bina 2007 yılında alması gereken tedbirlerin hepsini almış. Siz 2025 yılında ilgili binaya gittiğinizde eğer ki değişiklik var ise yangın yönetmeliğinde rapor düzenlenmesi gereken iş kolları, rapor düzenlenmemesi gereken iş kolları var. Ki ben bir iş yeri açacağım. Zabıta müdürlüğü ruhsatlı görevli arkadaşlar ne yapıyorlar? Bir dosya veriyorlar. Bizim buradaki uygulama o şekilde. Bir dosya veriliyor. O dosyada istenen belgeler iş koluna göre işte sağlıktan alması gerekenler, işte itfaiyeden alması gereken rapor.